İki balık abi. Bir dubada olta vardı değil mi?
Bunda yok.
Öbür dubada mı var olta?
Ne ufa be.
Bu büyük büyük bu.
Ama balık böyle şey yapmış ha. Yorulmuş sanki.
Yorulmuş da. Getir getir.
Duba nasıl? Dubanın şeyi nerede? İpi nerede?
Burada ya. Ne dolanmış. Bunlar ya bak. Baksana.
Dubanın peşinden taş gelmedi. Kopmuş herhalde.
Nasıl şey yapmış ya.
Bu ne kadar? Bu da 5 kiloluk var ha.
Ha?
Tubanın öbür ipi nerede?